Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Bakın burada bir anlaşmazlık yaşadığınız biri var arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Bütün abonelerim niyetine diye kahvemi içtim, kapatıyorum arkadaşlar. Bakın şurada görüyor musunuz? Eğer anlaşamadığınız bir insan, evet, bir bakıyorsunuz çok iyi anlaşıyorsunuz, bir bakıyorsunuz ortada böyle soğukluk giriyor. Yani birdenbire uzaklaşmış bir insan da olabilir arkadaşlar. Bayağı bir aydır, bir aydır yani bir ay olabilir. Hatta bir sene bile olan bir insan olabilir arkadaşlar. Aniden bundan bir geliş var. Burada kocaman bir balık S harfi çıkmış. Adında soyadında S harfi varsa bu insanda bir kutlama olacak arkadaşlar. Üçlü vakitlerde, yani üç gün, üç saat, üç hafta diyeyim. Evet, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektifimiz hayrına güzel bir fincan olsun. Evet arkadaşlar, burada sanki sizin yere düşmenizi bekleyen çok insan var ama çok böyle dost dediğiniz insanlardan da darbe aldınız ama bu darbeler de sizi bayağı bir olgunlaştırmış gözüküyor. Evet arkadaşlar, sanki burada miras yoluyla bir büyükçe bir arsa bir boşlukta kalmış gözüküyor. Yani şu aralar çok böyle değerlendirilmemiş bir arsa olabilir. Bakın bu bir köşede duruyor. Yolun kıyısında arkadaşlar. Aniden bu arsayı biz yani satın almak isteyecek biri çıkabilir. Yani uzun zamandır satamadığınız bir durum varsa bu satılacak arkadaşlar. Büyükçe bir A harfi yolun ağzında, yani bir sürü bir, iki, üç, dört, beş tane bir araba. Evet arkadaşlar, tren yolculuğu da olabilir. S harfi var. Bakın burada S, A harfi var. E, U harfi çıkmış. Bu insanda böyle konuşmanız olacak arkadaşlar. Böyle bir boşta duran bir arsa satınımı olabilir. Miras yoluyla gelebilecek bir durum arkadaşlar. Evet, bu Aralık aydan beri bu, bu yana yani çok uğraştığınız bir durum olarak da çıkmış. Evet arkadaşlar, bir sıfır rakamı var. Bakın on gün içinde de alacağınız bir güzel bir haber, bir gelişme var. Burada görüyor musunuz? Bakın önünüze geçmeye çalışmış biri var. F harfi var. Yani siz buradayken yoldan geçiyor. Yani sanki beni gör diyerek. Evet arkadaşlar, biraz siz de yani biraz daha çabalasın. Yani aniden böyle karşınıza geçince biraz, biraz e, heyecanlanmış olabilirsiniz ama biraz da böyle biraz daha çabalansın. Yani niyeti ciddi mi ciddi değil mi, düşüncelere kapılmışsınız. Evet, bu insan birkaç kere de bakın karşınıza geçmiş gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, burada bir rakamı var, dört rakamı var. Ayın on dördü gibi arkadaşlar yeniden bir hayatınıza giriş yapacak gibi gözüküyor. Adında soyadında K harfi varsa, A varsa, C harfi varsa bu insanın size geri dönüşü var arkadaşlar.
Evet, burada bakarsam arkadaşlar sanki böyle iki tane böyle terazi var. Bakın görüyor musunuz? Terazi pel terazi çıkmış. Bir taraf ağır basıyor sanki, bir taraf bir taraf kendi çocuğunuzu, bir taraf gelininizse böyle iki ortada kalmış durumdasınız arkadaşlar. Yani bir düğün dernek hareketlerine geçebilirsiniz arkadaşlar. Bir aniden alınacak bir haber. Evet, sanki fırtına gibi gelecek bir haber çıkmış. Aniden alınacak bir haber arkadaşlar. K, A harfi var. Evet, burada kapalı bir alanda oturmuş bir H harfi var. A var. Soyadında R var arkadaşlar. Burada oturan bir insan var. Kara kara düşünüyor. Kapalı bir alanda oturuyor. Sanki bir hastane olabilir arkadaşlar. Böyle oturan yerde bir kara kara düşünen bir insan var. Evet, karşısında da bakın burada bir koyun var arkadaşlar. Bir dileğiniz olacak. Bir koyun kesme durumu var. Bakın burada görüyor musunuz? Uzunca bir tilki kuyruğu buraya kadar geliyor arkadaşlar. Evinize girip çıkan biri diyebilirim. Evet, bakın burada iki insan karşı karşıya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın karşı taraftaki insan biraz boynunu bükmüş ama siz dimdik ayaktasınız arkadaşlar. Evet, bıraktığı an yerlerde sürünmüş olabilirsiniz. Şu an kat ve kat çok iyi bir yerlerdesiniz arkadaşlar. Yaptıklarından da pişman olan biri var. Evet, burada iki kadın bayağı bir dedikodu yapmış gibi gözüküyor. Bu üçüncü bir insan da onun lafına çok güvenmiş gibi, yani sizden uzaklaşmış gibi olmuş bir insan var. Evet arkadaşlar, bir giden de gelişi var ama geldiği zaman da fırsatları eve öyle getiriyor ki. Bakın burada görüyor musunuz? Burada bir insan suratı var arkadaşlar. Bakın asker olabilir. Görüyor musunuz? Şapkası var başında. Evet, bakın sanki burada karşılıklı konuşmalar var arkadaşlar. Bir askerden gelme olabilir. Askere gidecek biri sanki bir uçak yolculuğu gibi de olabilir arkadaşlar. Bakın hava bulutları içinde bir pilot olabilir buradaki. Evet, oraya bir yola gidip gelme durumunuz var. Çok da iyi geçecek arkadaşlar. Evet, burada bakın iki insan. Biri yatmış, biri de arkada oturuyor arkadaşlar. Sanki böyle eğlenceli yan yana çıkmışsınız. Bir film izleme, bir tiyatro gitme durumu da olabilir arkadaşlar. Yaz ayları bir tatil yapma planı gerçekleşebilir arkadaşlar. Sona gelmiş bir çok eziyet çektiğiniz, çok yorulduğunuz sona gelmiş bir iş var. Yani iş bitişi olabilir bu. Yani bir kendi işinizi kurmaya adım atabilirsiniz. Çok çalıştınız, çabaladınız ama fırsatları da çok kaçırdınız arkadaşlar. Olduğunuz yerden bir adım ne başka bir tarafa gidebiliyorsunuz, ne bir adım aşağı inebiliyorsunuz sanki. Evet, kendinizi işinize odaklanmışsınız. Ailenizden de uzaklaştığınız gözüküyor arkadaşlar. Aile problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Yani işinize kendinizi bağlamışsınız. Evet, hatta karşınıza sevdiğiniz insana zaman ayıramıyor gibi bir haliniz var arkadaşlar. Çok yoğunsunuz bu aralar.
Evet, burada bir büyükçe bir gemi çıkmış. Geminin karşısında da görüyor musunuz? Üç tane bir araba, bir yolculuk arkadaşlar bakın. Üç tane insan böyle arka arkaya gelecek bir yolculuk. Evet, evet arkadaşlar, burada bir kalp şekli var bakın. Normal bir kalp. Evet arkadaşlar, bu aralar böyle kalple alakalı bir sıkıntı yaşayan bir kadın var. Evet bakın bu yatıyor, bunun yanında da yatıyor. Sanki bir ailede bir iki tane bir hasta yan yana yatma durumu gibi çıkmış arkadaşlar. Yani bir hastaysa onu bakarak siz de kendinizi hasta hissetmeye başlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, acı tecrübeleriniz sizi yukarılara taşımış gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, burada da sanki böyle açık bir alan arkadaşlar. Orman bir manzara gibi gördünüz mü? Yani insanlar her yere oturmuşlar. A harfi var burada. D harfi, N harfi var. Bakın bu sizi sanki bir yere teklif, davet edecek gibi. Arkadaşlar küskünlük yaşadığınız biri olarak da çıkmış. Evet. Bakın burada görüyor musunuz? Sanki böyle bir yapılmış, ahşaptan yapılmış sandalyeler var arkadaşlar. Bakın oturan insanlar var. Orada oturuyor. Sanki böyle bir ortama katılacaksınız arkadaşlar. Çok da size iyi gelecek. Evet arkadaşlar, arada bir üçüncü bir insan varsa artık umudunu kaybetmiş gözüküyor arkadaşlar. Çok sabrınızla zorlamış olabilir ama kazanmışsınız arkadaşlar. Ortada bir insan, üçüncü bir insan da çekilişi var arkadaşlar. Kendi hayatına, kendi düzenine yön verecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, burada inci taneler var bakın. Şişirilmiş balonlar var arkadaşlar. Bir parti yapma durumu var bakın, görüyor musun? Sanki bir kutlama da diyebilirim. Bir nişan, söz gibi bir durum olabilir arkadaşlar. Bakın kalabalık bir ortam, böyle düğün olabilir. Bakın yüzük de var burada. Evet ama burada üç kişi böyle karşıya geçmiş sanki istemez gibi, yani engel koymaya çalışan insanlar da olabilir arkadaşlar. Yani mutluluğunuzu paylaştığınız insanlar, yani mutluluğunuza ortak olduğu gibi yani mutluluğunuzu çekemeyenler de var arkadaşlar. Farkında değilsiniz. Aynı ortamda aynı bir yeri paylaştığınız olarak da çıkmış. Evet arkadaşlar, birinden haber bekliyorsunuz ama karşı tarafta gelemeyeceğini farkındasınız arkadaşlar. Hayatında başka birinin olduğunda farkındasınız sanki. Evet, burada hayatında başka bir zayıf biri çıkmış, böyle zayıf biri oturuyor sanki. Buradaki evet yaş kaybı, böyle gözyaş döktürdüğün bir insan olarak çıkıyor. Bunun da size geri dönüşü var arkadaşlar. Evet, uyanışa geçmiş olabilirsiniz. Her şeyi yani fırsata çevireceksiniz arkadaşlar. Çok böyle çabaladınız, yoruldunuz, artık dinlenmeye geçtiniz. Bu dinlenmek yani fırtınadan önce sessizlik gibi bir durum olabilir arkadaşlar. Bakın ondan sonra burada beyaz tavus kuşunuz var. Bembeyaz, gördünüz mü? Kuyruklar da açmış. Bir proje gibi bir evin için stili, evin içine dekorasyonu görüyor musunuz? Yani oturduğunuz evi ne kadar da bir değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kimseyi yardımını almadan. Bakın kendi elinizle görüyor musunuz? Sanki bir boya diyerken, bir boya yaparken yani böyle Hobi olarak yapıyorsunuz. Öyle bir harika bakın. Gelenlere ağzı açıkta, yani öyle bir şaşkın şaşkın bakışlar var arkadaşlar. Sanki böyle hobi olarak bir yerden araştırdığınız bir proje gibi düşünün. Bakın onun arkasından da yani sanki böyle işinizde de bir değişim var. F harfi var, T harfi var arkadaşlar. dokuz rakamı var, yani dokuz, yani on dokuz yaşında olabilir, yirmi dokuz yaşında olabilir, otuz dokuzlu yaşlarda bir insandan da bir adım gelebilir her an. Evet arkadaşlar, burada iki A harfi çıkmış. İkili vakitlerde bir başlangıç olacak arkadaşlar. Bakın ama karşıda duran bir insan var. Yani sizin mutluluğunuzu çekemeden göz dikmiş gibi gözüküyor. Yani mutlu olmanız onun çok zoruna gidiyor gibi de duruyor arkadaşlar. Çok çabalamışsınız. Evet, burada kaybettiğiniz biri var. Yani anne baba olabilir. Yani buraya bir ziyaret etmeye gideceksiniz arkadaşlar. Bakın bir gitti bir mazar ziyareti gibi. Ama öyle içiniz rahatlıyor ki sanki uzun bir yol var arada. Sizin yaşadığınız ortamdan bayağı bir mesafeli bir ortamda çıkmış. Evet, ikili vakitlerde oraya gidip geleceksiniz arkadaşlar. Gittiğiniz yerde bir dua okutma durumu olabilir arkadaşlar. Bu size çok iyi gelecek arkadaşlar. Kendinizi öyle bir hafiflemiş hissedeceksiniz. Evet, aşkı buldum derken yer yolda bırakılmış olabilirsiniz. Burada biri gözyaşı döküyor. Bu bir kadın olarak çıkmış. Karşı taraf duygularını göstermemiş olabilir. Ama karşı tarafa sizin ne kadar üzgün, ne kadar kırgınsanız karşı tarafta o kırgınlıkları yaşayan bir insan var. Bakın. Evet, siz ayrıldıktan sonra sizin bakın şurada yan yanasınız, mutlusunuz, arkadaş çevre gibi görmüşsünüz. Ama çok pişman olan da bir insan var arkadaşlar. Evet, burada da hiç çenesi durmamış biri var. Bakın burada deveniz var arkadaşlar. Bir taşıma durumu, dinozora da benziyor. Bir taşıma durumunuz olacak. Evet, burada göbekli şişman biri var arkadaşlar. Bakın karnında bebek çıkmış. Sanki bir egiz bebek geliyor. Evet, burada E harfinden alacağınız bir haber. Burada at kafası var. Bir muradınız olacak arkadaşlar. Bakın buradaki boynunu eğmiş bir kadın var, görüyor musunuz? Arkasında da bakın at kafa, iki tane atın kafası, muradınız olacak. At nalı çıkmış, istekleriniz gerçekleşecek arkadaşlar. T harfinden alacağınız bir haber var. Bir uyanışa geçiyorsunuz bakın burada. Sanki bu konmuş bir uçak var. Bir uçak yolculuğu yapacaksınız. Uzun bir yola gidip gelme durumunuz var arkadaşlar. Yakın bir tarihlerde. Bu size çok iyi gelecek arkadaşlar. Evet, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.